Herkese merhabalar. Bu videoda dünyanın en büyük kripto para borsalarından Huobi'den bahsediyoruz. Geçtiğimiz e, günlerde Huobi Türkiye'ye ofis açarak, e, Türkiye'ye özel anlaşmalar yaparak Türk müşterilerine önem verdiğini gösterdi. E, Türk bankalarıyla anlaşma aşamasında Türk lirasıyla para yatırma seçeneklerini getiriyor. Yine aynı şekilde e, Türkiye'ye özel düşük komisyon, eğer elinizde Huobi'nin coin'i olan Huobi token'i tutarsanız eğer düşük komisyon ödemesini şu an ekranda da görüyorsunuz. Düşük şekilde komisyon ödeyebiliyorsunuz. iki bin on üçten beri var olan bir piyasa ve gayet yüksek hacimli. Binance gibi aynı. İçerisinde çok fazla altcoin'in ve e, çeşitli e, piyasaların bulunduğu bir borsa. Yalnız e, burada işlem yaparken artık e, vadeli işlemler ve marjin piyasası maalesef yok arkadaşlar. E, çünkü Türkiye'ye ofis açtıkları için ve Türkiye'ye uyum sürecine girdikleri için kendileri de duyurdular zaten, yerel yasa ve düzenlemelere uyum kapsamında maalesef Türk kullanıcılar kaldıraçlı işlem ve marjin ticareti yapamıyor. Bu yaklaşık iki Nisan'da web sitesi üzerinden, on Nisan'da da mobil uygulamalar üzerinden tamamıyla kalktı. Peki hani dersiniz ki ben işte kimliğimi göstermem, kimlik doğrulamadan yap- yaparım belki diye söyle düşünebilirsiniz ama Huobi'de maalesef kimlik doğrulama işlemi yapmadan e, al sat ya da yatırma yapamıyorsunuz. Yani kripto para da yatıramıyorsunuz. Bu sebeple Huobi'de kaldıraçlı işlem ya da e, marjin ticareti yok ama onun haricinde çok fazla bir geniş e, altcoin ve coin e, portföyü var. Oralarda alım satım yapabilirsiniz. Dünyanın en büyük kripto para borsalarından bir tanesi. Huobi'ye daha önceki videolarımızda nasıl üye olunur ve e, para yatırma ile ilgili, kripto para transferi ile ilgili videolarımız kanalımızda mevcut. Onları da izleyebilirsiniz. Eğer ben e, kaldıraçlı işlem yapmak istiyorum diyorsanız da onu da e, için size Binance önereceğim arkadaşlar. Binance'da da Türkçe dilinde göremeyebilirsiniz. Buradan İngilizceye geçmeniz gerekiyor. Binance'a giriş yaptıktan sonra şu bölümde yer alıyor Futures e, butonu. Buradan Futures borsasına, vadeli işlemler borsasına geçiş yaparsınız ve burada işlem yapabilirsiniz. Yalnız burada işlem yaparken de avantajlı şekilde işlem yapın. Onun da nasıl olacağını hemen söylüyorum. Yine açıklama kısmında bulunan linkleri ya da e, referans kodunu kullanırsanız burada yüzde on indirim kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer Binance'a bir üyeliğiniz var ama vadeli işlemler açmadıysanız referans kodumuz Türkiye kazansın. Bunu yazmanız halinde vadeli işlemlerde yüzde on komisyon indirimi şekilde işlem yapabilirsiniz. Eğer Binance'a daha önce bir üyeliğiniz yok ise onun içinde yine ömür boyunca yüzde yirmi şekilde indirim alabileceğiniz referans linki de yine açıklama kısmında. Eğer hiç üyeliğiniz yoksa, Binance'a daha önce üye olmadıysanız ömür boyu yüzde yirmi indirim kazanabileceğiniz link açıklama ve yorumlarda bulabilirsiniz arkadaşlar. E, Huobi ile ilgili ya da Binance ile ilgili e, Söylememizi istediğiniz ya da bilgi amaçlı sorularınızı yorum kısmına yazabilirsiniz. Bu videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum.